Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar küresel kupa mücadelesinin sonuna geldim arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Everton maç finali var arkadaşlar. Final başlıyor arkadaşlar. Maçı 3-2 kazanacağım arkadaşlar. Size skor tahmini veriyorum. Penaltıdan atacağım Ghezzal'la, Salih'le atacağım, bir de El Musrati'yle atacağım. Öyle bir skor veriyorum arkadaşlar size. Bakalım kupa verecek mi yani? Ben bu oyunu ilk oynadığım zaman arkadaşlar ilk finalde vermemişti ama bak, kupanın güzelliğine bak.
So here we are, the final. Which of these teams will walk away with a trophy?
Bugün kupayı kazanıyoruz.
Well, I've just been handed the team sheets.
Ben bu oyunu ilk oynadığım zaman arkadaşlar finalde bana kupayı vermemişti ama burada verecek arkadaşlar yüksek ihtimal, tabii ki de verecek çünkü kupayı gördüm.
Let's see how they'll line up. They're playing three at the front. It's a 4-3-3 formation. They're going with five in midfield with a 4-5-1 setup.
Ve maç başladı arkadaşlar. İki takıma da başarılar dileriz.
Players can't complain about the atmosphere.
Hak eden kazansın.
It is absolutely buzzing here.
İlk golü onlar atsın şimdi.
Next 90 minutes should be captivating.
Bak. İlk golü onlar atsın. Şimdi kazanmamın amacı öyle şimdi.
Richarlison.
Onlar 1-0 yapacak. Ben 2-1 yapacağım. Sonra onlar 2-2 yapacak. Ben 3-2 yapacağım. Hadi be.
And regains possession. Now they'll try and break.
Dur oğlum, dur dur. Hadi lan al topu, al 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 al. Lan al. Hadi.
Oh, determined. Just the keeper to beat Sigurdsson with his chance.
Vur. Hadi be. Size faul yapayım. Bak öyle kolay penaltı atarsınız galiba siz. Şimdi hadi al topu bak.
Great chance here.
Hadi bak.
Good defending.
Böyle olacak.
Not a good decision. Can he finish it?
Vur lan.
Shoots.
Hadi bu, evet bravo.
Sorry, no messing about there.
Bravo.
Clean finish.
Adamlar golü attı. Bravo. Şimdi benim de bunlara bir penaltı yapmam gerekiyor abi.
Let's take another look at that. And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
Hemen hemen. Acele.
We're back underway.
El Musrati verdi Salih'e. Haydi lan haydi. Hadi be.
Read it well there. He showed a bit too much to the opposition there.
Ya şuraya bak ya.
It's with the striker.
Dur oğlum. Yap lan. Faul yap Allah aşkına.
Oh, it's a penalty.
Penaltı be. Lan sen siz var ya adam gibi adam takılmışsınız lan be.
Will the pressure get to him?
Raşit Ghezzal durumu 1-1 yaptı.
Chance like that, never in doubt.
Bravo Ghezzal. Evet şimdi ikinci yarı gol atmaya başladık. Ya şu an gol atmayak.
A look of confidence about the team now as they've drawn level.
Şu an ikinci yarı 2-1 yapacağız.
Can they get in front now?
Onlar 2-2 yapacak, biz 3-2 yapacağız. Çünkü Beşiktaş Trabzon finali öyle bitmişti ya, ben lige göre hareket ediyorum arkadaşlar.
So a free kick then.
Süper Lig'e göre. Yok abi şu an gol atmıyoruz.
Played in field.
Şu an gol atmak yasak abi. İkinci yarı.
Oh, well timed.
Salih'le atacağız. El Musrati'yle atacağız. Ama maç istediğim gibi gidiyor arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı öyle gidecek mi?
Ghezzal.
Defender then back on the ball. Oh, this is good stuff.
Beklesiniz arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, az bir işim vardı, hemen geldim.
Back to the goalkeeper.
Ama Jack'lerin arkadaşlar oyunda bayağı iyi yani, çok çok kurtarıyor yani.
Well read.
Benim bu oyundaki Uğurcan'dan iyi, yine iyi işler yapıyor vallahi.
Oh, determined challenge there. It's with the striker.
Benim Musrati.
Defender regains possession. And now they'll try and break.
Evet haydi lan maçı bitir şöyle bir ilk yarı bitsin. İlk yarı 1-1 bitsin.
It's half time.
Evet tam istediğim gibi oldu.
So, neck and neck at half time.
El Musrati, Abubakar, şimdi Salih.
Next 45 minutes should prove decisive here. Passed well.
Bir dakika şimdi Raşit Gezal,
It's with the striker. Abubakar.
Abubakar. Ondan hadi be. Lan şu an gol atmam gerekiyor lan. Vallahi şu an gol atmam gerekiyor. Allah şu topu.
Oh, he did really well there. It's with the striker.
Evet Salih, Salih gel Salih Uçan. 2-1'i bununla yakalayacağız.
Oh, it's a clear chance. And the referee has pointed to the spot.
Abi istemediğim halde bana penaltı yapıyorsunuz ya.
It's a penalty. So much pressure.
Bari bunu Salih Uçan'la kullanmam gerekiyor. İstemediğim halde bana penaltı yapıyorsunuz. İstesem yapmazdınız.
Left the goalkeeper with no chance.
Ya bana penaltı verilir mi? Ben bu penaltı kaçırmam ama. Olsun arkadaşlar. Yine hiç yoktan iyidir arkadaşlar.
Let's see that again.
Salih'le gol atmamız bizim için avantajlı oldu.
Time for a fresh pair of legs here then. The players have finished celebrating and we're back underway.
Şimdi son dakikaya karşı bundan atması gerekiyor. Şöyle bir... Hayır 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 lan.
They're winning. They need to defend well.
Geçirme.
Great chance here. Disappointed with that effort. Well, let's take another look at that.
Bana yazar oluyor arkadaşlar ya.
He's cut it back inside.
Şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bunlar 82'ye geldi mi gol attıracağım. Çünkü 88'den sonra dakika bu oyunda aşırı ilerliyor.
Well, the goalkeeper's going for a bit of a run here.
Onun için 82'de 85'te artık bir türlü yaptırırız derken kale boş bu arada.
Coleman pulls the trigger. He should have been on target.
Şut top dışarıda. Dışarıya atmalarına gerçekten sevindim.
Let's see that again.
Lan bu maç var ya bir uzatmaya gitse hele var ya. Biz bir şey değil mi yani, cidden biteriz.
Coleman, he must finish surely.
Vur lan hadi.
They finally got the equaliser.
Aferin. 2-2 yaptın. Şimdi şöyle son dakikada bize bir gol atak.
And that is a fantastic goal. That was really well taken.
Son dakikada gol atayım zaten size 2 tane korner atmanıza izin vereceğim.
Here's how they did it. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Çünkü oyundaki amaç öyleydi. Şimdi top El Musrati'de kalsın birazcık.
It's with the striker. It's with the striker. It's level.
Looks like this team are going for the win today.
Birazcık El Musrati ile paslaşak şöyle ki. Çünkü El Musrati ile gol atacağız.
Striker's ball. Can they make it count? It's with the striker.
Şimdi yavaştan atak.
Striker's ball.
Hadi. Hadi ananı avradını satayım ya.
Well timed tackle.
90 artı 2.
Oh, he did really well there.
Vallahi 90 artı 2.
Fernandez. It's with the... Oh, it's a clear chance. Here's the shot, and this is a world-class finish.
Gol! El Musrati Beşiktaş öne geçiyor. Lan vallahi istediğin gibi bir final ha.
Well, we need to see that goal.
Bir an 90 artı 2'ye girdik dedik, uzatmaya gidecek. Gol atamayayım. Gol atamam dedim. Ama El Musrati çıktı sahneye attı ve kupayı getiriyor bize.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. And the Global Challenge Cup is theirs.
Verdik ve maç bitti.
Amazing scenes here as the players and manager celebrate
Ve küresel mücadele kupası Beşiktaş'ın.
And the moment's finally here as the manager and team rally together to lift the Global Challenge Cup.
Vallahi helal. Tebrikler Beşiktaş. Tam da istediğim gibi oldu ya. Tam da istediğim gibi bir final.